Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail Ceylan, yepyeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok değişik bir şey yapacağım. Yani hiç böyle bir şey görmemişsiniz. Gerçekten görmüşsünüz ama kimse daha yapmamış. Ama şurada durun ve kanalıma abone olun ve videoya like atın. Lütfen sizden rica ediyorum. Bir yapın ya, bir abone olun, bir 1000 abone olalım. Arkadaşlar canlı yayın açarız, birlikte oynarız. Lütfen gözümü öpün ne olur. Bir de arkadaşlar cezalı oyunlar gelecek tabi. Yani beklemede kalın, cezalarınızı da bu videonun altında yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Tek tek okuyorum ve yapıyorum. Arkadaşlar bugün cezalı oyun değil tabi. Ne olacak derseniz hemen söylüyorum. Arkadaşlar oyuna geçeceğim tek hesaplaşmada. Şimdi oyuna geçeceğim tek hesaplaşmada. Tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Ve milletle arkadaş olup onları öldürmeye çalışacağım. Yani bildiğin piçlik yapacağım. Tabi. Onlarla arkadaş olup öldüreceğim arkadaşlar. Hani etrafında dönüyorlar ya. Sonra gidip öldürüyor. Çok başıma gelmiş. Eminim sizin de başınıza gelmiştir. Bazı arkadaşlar var benimle arkadaş olmak istiyorlar arkadaşlar. Hemen önce bir başlatalım. Benimle arkadaş olmak istiyorlar arkadaşlar. Sonra gidiyorum arkadaş oluyorum. Bir bakıyorum sıkıyorlar bana. Yani gerçekten ben de bunu milletten öğrendim. Piçliği. Bu piçliği gerçekten. İnşallah kazanırız böyle. Aha, bununla arkadaş oldum arkadaşlar. Ha, bununla arkadaş oldum arkadaşlar. Bunu bir öldüreyim. Ha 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 ha, bana sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar. Önce ben arkadaş olacağım arkadaşlar. Oh, o öldü. Hadi bunu öldürün. Ha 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 ha. Oh. Öldürdüm maalesef ya, ama hesaplaşmaya girdim ha. Çok güzeldi. Leon'la arkadaş olmaya çalıştım. Gördünüz değil mi arkadaşlar? İnşallah bu sefer yani arkadaş olacağım ya. Dur, kesinlikle ben arkadaş olurum. Hadi tekrar oynayalım. <laughs> Valla güzel. Güzel piçlik bu. Arkadaşlar lütfen siz yapmayın ya. Yemin ediyorum bazı arkadaşlar var böyle yapıyorlar arkadaşlar. Sonra gidiyorum onlarla arkadaş olmaya çalışıyorum. Bir bakıyorum sıkıyorlar bana, öldürüyorlar. Gerçekten çok üzülüyorum. Yapmayın bunu siz.
Yani öyle ben denemek için bunu yapıyorum. Siz yapmayın arkadaşlar. Ben bununla arkadaş olmaya çalışayım da. İnşallah öldürmezler ya. Gelme, öldürme bak. Bak gelip beni öldürecek bu taraftan. Ben biliyorum. Aa, ben bilmiyor muyum sanki? Dur, ben arkadaş olmaya çalışacağım. İnşallah ölmem ya arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Birlikte güzel oynarız ve benim arkadaşlar kulübe gelin, birlikte kulüpte de oynarız ya. Kimse var mı bu tarafta? Yok. Haydi kimse yok ya burada. Allah Allah. Hani? Heh, bununla arkadaş olmaya çalışacağım. Bununla arkadaş olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım. Başaracak mıyım inşallah? Ya yazıklar olsun ya. Ya gelip buradan saklanıyor, gelip beni öldürdü arkadaşlar, gördünüz mü? Ya of of, bu herkesi öldürdü ha. Tiyah ya. Tiyah ya, vallahi çok üzüldüm arkadaşlar. Yemin ediyorum üzüldüm. Bu birinci oldu. Bak göreceksiniz, bu birinci olacak. 12 tane almışım. Arkadaşlar cezalarınızı yazın. Hangi ceza çekeyim? Cezalarınızı yazın. Bakın arkadaşlar, karakterlerime zaten görüyorsunuz buradan tek tek. Hepsine bakıp cezaları yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bizim kulübe gelin arkadaşlar. Kulüp var bak burada. Yani bak İsmail abi video mu? Video vay be bak arkadaşlar. Birlikte video da çekeceğiz. Kulübe gelin arkadaşlar, istek atın. Birlikte oyuna girip video çekeceğiz. Çoğu takipçilerimle bunu yapacağım. Ama arkadaşlar 1000 aboneye ulaşayım. Vallahi sürekli canlı yayın açıp birlikte oynarız. O yüzden 1000 abone olmam lazım arkadaşlar. 1000 abone olmadan ben şu an canlı yayın açamıyorum. Çünkü benim cezam var. 1000 abone olayım, birlikte cezalı oyun oynarız arkadaşlar. Canlı yayında ve birlikte videoda çekeceğiz. Yani Brawl Stars'da. Cezalarınızı yazın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Gerçekten destek veriyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz, like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Buradan öpüyorum. Abone olmayanlar için diyorum tabii abone olun. Diğerleri zaten abone olanlar izleyip like atıyor. Görevini yapıyorlar. Şükranlarımı fışkırtıyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bir de arkadaşlar bugün yeni bir video gelecek. İsmail Ceylan kanalımda. Sosyal deney çekmişim arkadaşlar. Çok güzel bir video. Gerçekten girin İsmail Ceylan yazın. Saat tam 18.30'da. Akşam 18.30'da video gelecek arkadaşlar. Teşekkürler. Bay bay.